İhlal Takımı, Kodların Ötesinde. Karakterler: İhlal. İhlal, teknolojiye meydan okuyan, kodların arasında yürüyebilen bir hacker, süper kahraman. Gözleri bir güvenlik kamerası kadar keskin, elleri klavye kadar hızlı. Parola. Sessiz ama sarsıcı bir savaşçı, şifre çözücülerden korkmaz çünkü kendi ruhunun şifresi bile çözemez. Frival, takımın kalkanı, ateş duvarlarını sadece dijital değil gerçek hayatta da kuran bir mimar. Botçuk, yarı robot, yarı insan. Duyguları algoritmalarla çözüyor ama kalbi organik. Kripti, şifreleme ustası, dili matematik, kalemi kod. Bölüm 1. Kod şehri kuşatma. Altında Kod şehri kötü niyetli yazılım organizasyonu Zeradox tarafından ele geçirilmek üzere. Onlar dijital dünyanın karanlık bir tarafını temsil ediyor. Her veri ihlaliyle daha da güçleniyor. İhlal takımı gece yarısı dijital rüzgarların arasında toplanıyor. Parola'nın anteniyle saptadığı bir Zeradox sinyali şehrin büyük hastanesinin sistemine sızıyor. Eğer plan gerçekleşirse çocuk hastalar sistem kesintisi yüzünden tedavi göremeyecek. Bölüm 2. Veri labirentinde yarış. İhlal, Botçuk ve Kripti sanal gerçeklik portallarından geçerek veri labirentlerine girer. Her köşede bir algoritmik tuzak, her yol ayrımında bir tereddüt. Ancak İhlal, çocukken izlediği Türk masallarındaki gibi yön bulmak için kalbinin ritmini dinler. Bölüm 3. Çatışma zamanı. Frival, hastane çatısında Zeradox'un dronlarına karşı dijital kalkandan bir fırtına örer. Parola bir tuşla sistemin şifresini değiştirir. Tüm şehirdeki güvenlik artık onların ellerinde. Bölüm 4. Yürek kodları. Zafer kazanılır ama İhlal zaferin sadece sistemleri korumakla değil, insanların güvenini yeniden kazanmakla ilgili olduğunu bilir. Şehrin çocuklarına dijital masallar anlatmaya başlar. O hikayelerden biri de İhlal Takımı'dır. Masallar artık sadece geçmişi değil, geleceği de kodluyor.